Ercüment o topa sahip olamadı. Taç. Dakika elli altı. Fenerbahçe'nin bir sıfır üstünlüğü var. Diyarbakır'da Amedspor karşısında Ziraat Türkiye Kupası C grubu ikinci hafta mücadelesinde. Mansur. Yusuf'a doğru Savaş. Top Fabiano'da kaldı. Yusuf o pozisyonda Savaş'la girdiği pozisyonda yerde kalmıştı. Omuz omuza mücadele dedi Suat Arslanboğa.
Tabii tabii temiz pozisyon.
İşte pozisyon bu. Fabiano. Fernando aşırdı. Emenike'ye gelmedi. Kamil girdi kademeye. Şimdi Oğuz. Atıf'ın baskısı var. Oğuz ileriye doğru gönderdi. Yusuf'tan önce Savaş vurdu kafayı. Atıf şey şu. Ozan yerde.
Ozan yerde.
Atıf da topu taça gönderiyor. Ozan Tufan. Maçın hakemi Suat Arslanboğa da o bölgede. Henüz yerden kalkmış değil Ozan Tufan ve Dick Advocaat böyle izliyor karşılaşmayı. Çok fazla mimikleri olan bir hoca değil.
Evet. Fakat Cüneyt, yani şöyle bir şey söyleyelim. Dick Advocaat hakikaten takımdaki sadece genç futbolcuların değil, tecrübeli futbolcuların da büyük şansı. Hakikaten e, oynamak isteyene sürekli adil davranan bir teknik direktör. Bu çok önemli.
Fabiano uzun gönderdi. Oğuz şimdi Amedspor için atak şansı. Oğuz taşıdı topu. Atıf geldi, baskı yaptı. Sonrasında Ozan Tufan. Oğuz o pozisyonda yerde kaldı. Fenerbahçe atağa başlıyor. Atıf Şeyşu.
Bütün pozisyon başlangıçlarında Atıf var, dikkat ediyorsan Cüneyt.
Emenike bir kez daha Atıf topla buluştu. Ozan Tufan sol tarafa Stoch. Stoch kaybetti topu Mehmet.
Her zaman yap, her zaman yaptığını yapmaya çalıştı. Yine içeri kat edip sağ ayağını almaya çalıştı. Ama artık rakipler tanıyorlar Stoch'u.
Oğuz şimdi yavaş yavaş yerden kalkıyor. Maçın hakemine taç atışının kullanılması istedi. Hava soğukluğunu gösteren güzel bir <laughs> kare geldi ekranlara.
Evet. Hakikaten e, ikinci yarı özellikle daha da soğudu hava Cüneyt.
Bu pozisyonda yerde kalmıştı Oğuz. Bir kez daha izledik. Oyuna devam edecek.
Üşümeyen sadece futbolculardır herhalde, değil mi? Hepimiz üşüyoruz, taraftarlar dahil.
Buz gibi bir hava var Diyarbakır'da. Yiğitan. Fabiano.
Emenike vurdu kafayı. Top Amedspor'da kaldı. Abdullah. Taç atışı. Hayır, serbest vuruş dedi. Kamil kullandı serbest vuruşu. Şevket, onun pası. Oğuz, tekrar Şevket. Mansur'dan bir kez daha Şevket'e geliyor top. Yiğitan topu taça gönderdi. Yusuf sol tarafı kullanıyor. Ahmet. Şimdi Oğuz. Oğuz ceza alanına gönderdi. Bir kafa dışarıya. Şehmus vurdu kafayı. Sonuç gelmiyor. İşte burada yapılan orta. Kafayı vuran isim Şehmus. Out'a gidiyor top. Fabiano out atışını kullanıyor Fenerbahçe'de. Fernandao, Salih Uçan, Stoch, Ozan Tufan. Ozan şutu düşündü.
Geç kaldı.
Ercan geldi, pozisyonunu bozdu. Şimdi Mansur, Ozan Tufan faulü yapıyor.
Salih'in de dikkat etmesi lazım. Çok fazla faul yaptı. Bilmiyorum sayısını ama benim saydığım bir sekiz dokuz tane faul yaptı.
Bir de sarı kartı var. Abdullah kullandı taç atışını. Mehmet, Ercan, Abdullah orta içeriye, Yusuf'tan önce Savaş vurdu kafayı. Köşe vuruşu kullanacak Ahmet. Yusuf var topun başında. Mansur. Mansur Noştader kafayla karşıladı. Baskısı sürüyor Ahmet'in. Şevket tekrar topla buluşamadı. Şimdi Ozan'la çıkıyor Fenerbahçe.
İşte Emenike kaçıyor ama
Fernando, Ozan.
Emenike çok boş koşu yapıyor ama tabii takım arkadaşları onu bir türlü göremiyor Cüneyt.
Şimdi Amedspor hücumu. Top hızlı. Out atışını kullanacak Fenerbahçe'de kaleci Fabiano.
Fernandao'nun penaltı golüyle Fenerbahçe bir sıfır önde Diyarbakır'da Amedspor karşısında Ziraat Türkiye Kupası C grubu ikinci hafta mücadelesinde. Salih Uçan top kaybı. Stoch. Atıf gösterdi kendini. Şimdi aldı topu. Atıf Şeyşu Emenike'nin önüne. Emenike ceza alanında çaprazda Emenike yerde kaldı. Gözler maçın hakeminde. Suat Arslanboğa hayır diyor.
Emenike'ye sarı kart gösterecek.
Hakemi aldatmaya yönelik hareketten bir de sarı kart görecek Emenike. Kartı ile birlikte Emenike'nin yanında şimdi bekliyor ayağa kalkmasını
Doğru karar Cüneyt.
ve sarı kartını gösterdi.
Bak az önce e, Amedspor'un ismini hatırlayamadım. Aynı böyle bir pozisyonu vardı. Fabiano ile karşı karşıya kaldı. Orada üzerine gitse Fabiano'nun büyük ihtimalle penaltı alma ihtimali vardı. Ama hani çalımlayıp gole gitme yolunu seçti. Topu kaçırdı Mehmet.
Mehmet. Levent kullandı atışı pozisyonunda bir kez daha izledik. Atıf Şeyşu, Atıf Şehmus'un müdahalesiyle yerde kaldı. Takım kaptanı Şehmus, faulü yapan isim de Yiğitan Noştader. Mehmet Abdurrahman sonrasında Ercüment'ten top dışarıya çıkıyor. Taç. Ozan Tufan. Ozan ceza alanına gönderdi. Emenike hareketten Levent çıktı, topu sahibi oldu. Mansur. Abdullah. Yine faulü yapan isim Salih'ti. Bir kez daha serbest vuruş. Ozan Tufan sonrasında Salih bu faulü yaptı. Şevket Oğuz'a doğru. Uzun bir top. Noştader vurdu kafayı. Yiğitan. Stoch. Ozan Tufan.
Abdurrahman, Fernandao, Hoşlader, Ozan, Atıf Şeyşu, Atıf. Hata yaptı Yusuf. Mansur. Mehmet. Baskısı var. Amedspor'un ceza alanına gönderilen top. Şehmuz röveşata denedi ama Savaş kafayla dokundu. Şimdi Oğuz bir kez daha ceza alanına gönderdi. Şehmuz'un önünde kaldı. Şehmuz vurdu ve gol!
Evet.
Amedspor bir birlik eşitliği yakalıyor Şehmuz'un golüyle. Skorda şimdi denge var. Maçta altmış altıncı dakika. Şehmuz'un golü Fabiano Üzgün. Amedspor bir biri yakaladı Fenerbahçe.